Merhaba. Hayatın en temelinde, en derininde ne olduğunu hiç merak ettiniz mi? Cevap aslında tam da şu anda siz beni dinlerken bile vücudunuzda saniyede milyonlarca kez gerçekleşen bir şeyde saklı. Hücre bölünmesi. Evet, bugün bizi biz yapan, büyüten, iyileştiren ve türümüzün devamını sağlayan bu iki muhteşem sürece, yani mitoz ve mayoza dalıyoruz. Hadi bu mikroskobik dünyaya bir yolculuk yapalım.
Şöyle bir düşünün. Elinizi yanlışlıkla kestiniz ve birkaç gün sonra o yara neredeyse tamamen kayboluyor. Ya da daha da inanılmazı, hepimizin yolculuğu tek bir hücreyle başladı. Ama şimdi milyarlarca hücreden oluşan karmaşık varlıklarız. Bunlar bize çok normal geliyor, değil mi? Ama aslında her biri arka planda işleyen inanılmaz bir biyolojik mekanizmanın eseri.
İşte bu soruların hepsinin cevabı aynı kapıya çıkıyor: hücre bölünmesi. Ama işin ilginç yanı vücudumuzun bu iş için tek bir yöntemi yok. İki farklı ve çok önemli süreç var. Biri bizi büyütüyor, onarıyor, diğeri ise genetik kodumuzu gelecek nesillere aktarıyor. Gelin bu iki temel yaşam motorunun nasıl çalıştığına daha yakından bakalım.
İlk durağımız mitoz. Mitozu vücudumuzun kusursuz çalışan fotokopi makinesi olarak düşünebilirsiniz. Görevi çok net. Var olan bir hücreyi alıp genetik olarak onun tıpatıp aynısını, yani bir klonunu yapmak.
E peki bu fotokopi makinesi ne işimize yarıyor? Aslında her işimize yarıyor. Bebeklikten yetişkinliğe büyümemizi sağlayan o. Eskiyen, yıpranan hücrelerimizi yenileyen o. Hani şu can sıkan kağıt kesiği var ya, onu iyileştiren de yine mitozun ta kendisi. Kısacası mitoz, vücudumuzun düzenini, dengesini ve bütünlüğünü koruyan temel mekanizma.
Bu kopyalama süreci öyle rastgele olmuyor tabii. Dört aşamalı mükemmel bir dans gibi işliyor. Önce genetik bilgiyi taşıyan kromozomlarımız belirginleşiyor, adeta sahneye çıkıyor. Sonra sanki bir komut almış gibi hepsi hücrenin tam ortasında tek sıra halinde diziliyorlar. Ardından bu kromozomların kopyaları birbirinden ayrılıp zıt kutuplara doğru bir yolculuğa çıkıyor. Ve final. Bu iki yeni genetik grubun etrafında yeni çekirdekler oluşuyor ve en sonunda hücrede tam ortadan ikiye bölünüyor. Sonuç mu? Birbirinin genetik olarak tıpatıp aynısı iki yepyeni hücre.
Özetle ne zaman büyüme, onarım ya da yenilenme desek aklımıza gelmesi gereken kahraman mitoz. O, vücudumuzun istikrar sigortası. Her şeyin yolunda gitmesini sağlayan, sürekli birebir kopyalar üreten sadık bir işçi gibi.
Tamam, vücudumuzun sürekli aynı kopyaları ürettiğini anladık. E o zaman bu kadar çeşitlilik, farklılık nereden geliyor? İşte tam bu noktada sahneye ikinci büyük oyuncu çıkıyor: Mayoz. Mayoz bir fotokopi makinesi değil. O genetik bir destek artı gibi.
Amacı kartları karıştırmak ve her seferinde tamamen yeni bir el yaratmak.
Aradaki farkı şöyle daha net görelim. Mitoz, vücudumuzdaki deri, kas, kemik gibi neredeyse bütün hücreler için çalışır. Ama mayozun tek bir işi, tek bir odak noktası vardır. Üreme hücrelerini, yani sperm ve yumurtayı üretmek. Yani biri mevcut düzeni korurken diğeri yepyeni kombinasyonların kapısını aralar.
Mayozun asıl numarası, asıl sihri işte bu adımda saklı. Crossing over, yani parça değişimi. Anne ve babadan gelen kromozomların birbirine sarılıp karşılıklı olarak gen parçalarını değiştirdiğini bir düşünün. İşte bu yüzden kardeşler aynı anne babadan gelmelerine rağmen birbirlerinden bu kadar farklı olabiliyor. Bu işlem sayesinde her bir sperm ve yumurta hücresi kendine özgü, benzersiz bir genetik bilete dönüşüyor.
Mayoz bu genetik karıştırma işini iki perdede yapıyor. Birinci bölümde o meşhur parça değişimi oluyor ve en önemlisi kromozom sayısı yarıya iniyor. İkinci bölüm ise daha çok mitoza benziyor. Var olan genetik yapıyı kopyalayıp hücre sayısını arttırıyor. Yani önce genetik desteği bir güzel karıştırıyor, sonra da bu yeni karılmış elleri çoğaltıyor.
Evet, fotokopi makinesinde tanıdık, genetik kartları karıştıranı da. Şimdi son bir kez bu ikisini karşı karşıya getirelim ve aralarındaki en temel farkları zihnimize kazıyalım.
Gelin şu tabloya bir bakalım. Mitozun amacı neydi? Büyüme ve onarım. Peki ya mayoz? Sadece üreme. Mitoz tek bir bölünmeyle işini bitirir ve sonuçta iki tane klon hücre oluşturur. Mayoz ise iki aşamalıdır ve sonunda dört tane birbirinden tamamen farklı hücre ortaya çıkarır. Ve belki de en önemlisi, mitozda genetik çeşitlilik diye bir şey yok. Amaç zaten aynısını yapmak ama mayozun bütün olayı çeşitlilik yaratmak. İşte hayatın devamlılığını sağlayan bu iki zıt ama birbirini tamamlayan güç.
Peki, son bir soruyla bitirelim. Bir tarafta her şeyi olduğu gibi korumaya, aynı tutmaya çalışan mitoz, diğer tarafta ise sürekli yeni kombinasyonlar deneyen, çeşitlilik yaratan mayoz. Bu iki zıt güç nasıl oluyor da hem yaşamın istikrarlı bir şekilde devam etmesini sağlıyor, hem de türlerin değişen koşullara uyum sağlamasına imkan tanıyor? Aslında şu an baktığımız şey evrimin en temel motorlarından birinin ta kendisi.
İşte böyle, bu ve benzeri konuları daha derinlemesine keşfetmek isterseniz tüm dersler ve entelektüel paylaşımlar için YouTube @Lise Ortaokul Dersler kanalına abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki anlatımda görüşmek üzere.